Merhaba kafama görelerim. Bugün sizlerle birlikte e, tablet kalemi, telefon kalemi öyle şeyler yapacağız. Şimdi ilk başta siz e, şey de yapabilirsiniz. İlk başta böyle kullanılmayan eski bir kitap, e, kitap diyorum yani kalem alacaksınız. Ben hemen e, alıp geleyim. Kalemimi buldum. Böyle bir kalem. Şimdi bunu böyle yani bunları koyalım ben. Um, alüminyum folyomuzu alıyoruz. Belli bir şey kadar açıyoruz. Şu kadarcık yeter bize. Ya da şu kadarcık da olabilir. Sonra bunu koparacağız. Koparıp geldim. Şimdi kalemimizi alıyoruz. Kalemimizi ya böyle ya da böyle koyuyoruz ama böyle koyun. Şöyle şekilde. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Şöyle ilk önce sıkıştırıyoruz bir. Sıkıştırdık ya. Böyle devam ediyoruz. Böyle. Şu şekil yapın, sıkıştırın aralarına ki şöyle olsun. İyice sıkıştırın. Böyle aralarda kalanları sonra halledeceğiz. Onları dert etmeyin. Sıkıştıra sıkıştıra gidin. Sonra devam edin böyle. Böyle yaptık. Şimdi daha sonrasında makasımızı alıyoruz. Makasımızı bulamıyoruz. Siz şu kısımları kesin, tamam mı? Fazlalıkları kesin. Oraları kestikten sonra Şöyle şöyle yapın bakın. Böyle. Yapıyorsunuz. Burası böyle kalıyor. İyice. Böyle etrafındaki şeylere yok ediyorsunuz. Burası da şey için. Mesela e, cebine takmak istiyorsun. Yanında taşırken böyle falan yapabilirsin. Bir yerlere şey yapabilirsin. Bunun için böyle. Siz isterseniz şu kısmını boş bırakıp burasını boş bırakıp, bırakıp etrafına kağıt sarıp daha güzel bir e, görünüm sağlayabilirsiniz ama ben yapmayacağım. Doğru arkadaşlar. Baksanıza çok tatlı değil mi? Cüzdan. Çok tatlı değil mi? Bye bye. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerikler gelecek. Bay bay.